Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videomuzun konusu Akdeniz Yatırım Holding olacak arkadaşlar. Borsamızda AKYHO işlem koduyla işlem görmekte. Hissemiz %100 yerli sermaye ile kurulan Akdeniz Yatırım Holding, plastik sanayi, kimya sanayi, yenilenebilir enerji, tarım ve hayvancılık, çevre ve atık sistemleri alanında faaliyet göstermektedir. Destek ve hizmet sektörü hissesidir arkadaşlar. Faaliyet alanlarını tekrar ettik. Faaliyet alanlarındaki şirketlerini bir inceleyelim. İştiraklerine bir bakalım. Mia Plastik arkadaşlar, pardon, Milya Plastik Sanayi Ticaret AŞ kuruluşunu 2021 yılında gerçekleştirdiğimiz bir şirkettir. Milya Plastik gücünü ve avantajını tecrübeli yönetim kadrosu ve güçlü sermaye yapısı ile alanında uzman çalışma arkadaşlarından almaktadır. Milya Plastik arkadaşlar İstanbul'da. Selda Tarım ve Hayvancılık, Salda Tarım ve Hayvancılık Sanayi Ticaret Anonim Şirketi 2021 yılında tarım ve hayvancılık sektöründe faaliyet göstermek üzere Akdeniz Yatırım Holding'in iştiraki olarak kurulmuştur. Nanox Kimyasal Ürünler 2021 yılında kimya sektöründe faaliyet göstermek, katma değeri yüksek, toplum sağlığına yararlı, çevreye duyarlı, rekabetçi ürünler üretmek üzere Akdeniz Yatırım Holding'in iştiraki olarak kurulmuştur. ATG Çevre ve Geri Dönüşüm yine 2021 yılında çevre ve geri dönüşüm bilincinin ve gereksiniminin arttığı bu dönemde katı atık yönetimi ve geri dönüşüm alanında faaliyet göstermek üzere kurulmuştur arkadaşlar. Günpak Enerji yine 2021 yılında yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretmek amacıyla elektrik üretim santralleri, hidroelektrik santralleri, jeotermal elektrik üretim santralleri, güneş enerjisi santralleri, rüzgar enerji santralleri, rüzgar türbinlerini elektrik piyasasına ilişkin ilgili mevzuata uygun olarak kurmak, kiralamak ve işletmek üzere Akdeniz Yatırım Holding iştiraki olarak kurulmuştur. Akdeniz Teknoloji arkadaşlar holding bünyesine yurt içinden ve yurt dışından gelen tüm teknoloji taleplerini değerlendirmek için kurulmuştur. Anahtar teslim çözüm sistemi üreten sistem entegratörü bir kuruluştur. Akdeniz Teknoloji özellikle zayıf akım sistemleri, MOBESE sistemleri ve zırhlı araç zırhlama sistemleri konusunda uzmandır. Akdeniz Teknoloji NATO ve Milli Tesis Güvenlik belgelerine sahiptir. MAİ Akdeniz Yatırım Holding 2017 yılının Aralık ayında Savunma Sanayi Müsteşarlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve belediyeler için zırhlı ve gizli zırhlı gibi özel araç üretimi ve satışını gerçekleştiren MAİ Otomotiv ve Teknoloji Savunma Sanayi Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin %50 hissesini satın almıştır.
Tarsan arkadaşlar, Tarsan'ı şuradan inceleyebiliriz. Şimdi sitemizde iştiraklerimizde Tarsan'a baktığımızda Tarsan'ın ne yaptığını internet sitesinden görebiliriz. Sıvı sabun, yumuşatıcı, mobilya cilası, oda spreyi. Şuradan ürünlerine baktığımızda çok çeşitli, yani temizlik grubu ile ilgili ürünleri mevcut. Milya Plastik baktığımızda Milya Plastik'in internet sitesinde bir bakım vardı. Evet, hala bakım devam ediyor. Burada Nanox'un açılmıyor. Açılan tek şey Mai Grup. Mai Grup'a baktığımızda ise arkadaşlar savunma sanayi ile ilgili olduğunu belirtmiştik. Ürünlerinden kısaca fotoğrafta baktığımızda belli oluyor. Zırhlı cam, üst yapılı araçlar, askeri araçlar ve gizli zırhlı araçlar ürünleri olarak mevcut. Yani baktığımızda şirketimiz Akdeniz Yatırım Holding arkadaşlar kapsamlı bir alana hizmet ediyor. Zaten bunun bilgisini verdik. Yenilenebilir enerji, plastik sanayi, kimyasal ürün, tarım ve hayvancılık ve zırhlı araç vesaire. Şimdi bunları özellikle baktığımızda çoğu 2021 yılında Milya Plastik 2021, Salda Tarım 2021, Nanox 2021, Çevre Geri Dönüşüm ATG 2021, Günpak Enerji 2021. Bunlar hep 2021 yılında arkadaşlar iştiraklar olarak eklenmiş. Peki baktığımızda destek ve hizmet sektöründe hissemiz FK'sı belirli değil, PDD'si 1.69 olarak dikkat çekmekte. Sermaye artırımlarına bakarsak ya da bedelsiz bölünmelerine, temettülerine arkadaşlar aslında belli bir dönemde 2014'ten 2018'e kadar düzenli olarak temettü ödemesi yapmış. Küçük miktarlarda olsa yapmış. Ama ondan sonra temettü ödemesini kesmiş. 2021 yılında da bir %200 bedelli bölünmeye gitmiş. Bu bedelli bölünmeyi 2021 yılındaki bu şirketler almak için yapmış olabilir. O yüzden bu bedelli bölünmeyi vermiş olabilir. Şimdi teknik analiz kısmına geçersek grafiğimiz arkadaşlar haftalık görünüm ve dolar grafiği. Baktığımızda ana trendten itibaren düşen kanal trend devam etmekte. Ta ki bu düşen trend nerede bozulur? 0.22 sent seviyesinin üzerinde kaldığı sürece dolar tarafında artık baktığımızda ta nereden 2013'ten beri düşen bir trendin sona geldiğini konuşabilir ve buradan yukarı doğru artık ciddi yükselişlerin başlayacağını söyleyebiliriz. Fakat 0.22 sent üzerinde kalmamız gerekiyor. Kısa vadede olumlu bir şey görmek için ise 0.14 sent seviyesinin üstünde kalmak dolar tarafında bizlere yeterli olacaktır. Peki TL tarafında ne yapabiliriz? TL tarafını bir inceleyelim.
Türk lirası tarafında haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Türk lirası tarafında ana düşen trendin daha önce çok kez yukarı yönlü kırılıp tekrar aşağı düştüğünü ve yukarı yönlü kırılımının geldiğini görüyoruz. Şu anda da fiyat hareketimiz aslında bizim 2.11 seviyesinin üzerinde hareket ederek ana trend düşen kırılımının üzerinde olduğunu gösteriyor. Fakat genel anlamda çok oynak bir hisse gördüğümüz gibi. Grafiğimiz haftalık, bir de yakınlaştıralım. Yakın zaman diliminde inceleyelim. Pek fazla ana trendlere falan dikkat etmiyor. Yani hacimli kırdığı zaman düşüşleri sert bir düşüş. Tahtacı gerçekten burada çok fazla dua alabiliyor diyebiliriz. Şimdi şurada arkadaşlar bizim düşen kırılımımız 2023 Mart'ın 1'inde gelmiş ve ondan sonra kademeli olarak bir yükseliş sergilemiş. Şurada oluşturduğu bir yükseliş trendimiz var. Şubat ayında oluşturduğu. Bu yükseliş trendimizin şu anki anlık desteği arkadaşlar yarın için borsamızda 2.20 2.22 seviyesi. Bu seviyenin üzerine kaldığı sürece endişe edecek bir şey yok. Yukarı yönlü yeni bir trend oluşturmak isteyebilir ve yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir arkadaşlar. Şöyle bir kanal çizdiğimizde ilk hedefimiz buradan yukarıya sektiği zaman 2.50 seviyeleri olacaktır. Hissemizin iştirak anlamında çok potansiyelli olduğunu söyledik. Çok fazla sektöre hizmet ediyor. Görünüm olarak baktığımızda ana trendin düşen kırılımı kırılmış fakat hala bir istediğim potansiyeli, istediğim yükselişi vermemiş. Yani bence eder olarak sektörel karlılıklarını falan tabii ki incelemek lazım. Biraz daha detaylı araştırmalar, faaliyet raporlarına falan bakmak lazım ama bu şirketin düzenli yönetildiği sürece 5 TL gibi bir fiyatın altında kalması çok zor gözüküyor. O yüzden dediğim gibi öncelikle şirketin iştiraklarını incelemek lazım. 2021 yılında çok fazla iştirak sağlanmış şirkette. Ama şu an kısada söylenecek söz 2.20'nin üzerinde kalması ve buradan yukarıya doğru yeniden bir yükseliş trendinin başlaması. Hareketli ortalamalarımıza bakarsak ne söyleyebiliriz? Günlük grafikte hareketli ortalamalarımıza baktığımızda aslında tam direnç seviyelerine yakın olduğumuzu söyleyebiliriz. 21 günlük ortalamayı 62, 21 günlük ortalamanın üstünde, 200 günlük ortalamanın altında. Yani burada bir karar aşamasında burada birkaç süre yataya bağlayıp artık yukarı yönlü ya da aşağı yönlü kendine hareketli ortalamalarda bir yol belirlemek zorunda. Lakin ciddi bir yükseliş potansiyelinin devam etmesi için 2.40 hareketli ortalamalarda bizim direncimiz 2.40 TL'nin üzerinde kaldığı sürece hacimler biraz daha netleşir ve yukarı yönlü hedefler daha da iyi gelecektir. Buradan yukarı kalktığında tabii ki biliyorsunuz ilk hedefimiz 3.5 ve ondan sonra 4.5 TL, ardından 6 TL hedef olarak izlenilebilir.
Dediğim gibi iştirakleri çok fazla, çok çeşitli bir şirket. Yakından takip eden mutlaka dostlarımız vardır. İleriye yönelik bir potansiyel mevcut. Onun ilerisinde yeniden videosunu çekeriz. Şimdilik hisseyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de destek adına kanalımıza abone olup beğenip takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bol kazançlarınız olsun.